Tüm yurtta olduğu gibi Isparta'da da otuz bir Mart'ta seçmenler sandık başına gitti ve iradesini beyan etti. beş yıl süreyle Isparta'yı yönetecek yerel yöneticilerini belirledi. Bildiğiniz gibi yerel seçimlerde belediye başkanlığına, belediye meclis üyeliğine, il genel meclis üyeliğine ve muhtar adaylarına oy kullandı seçmenler. Ve Isparta'da da yerel seçimlerde AK Parti'nin adayı mevcut Isparta Belediye Başkanı Şükrü Başdeğirmen bir kez daha Isparta'nın Şehrül Emini olarak seçildi. Isparta Belediye Başkanı Şükrü Başdeğirmen'in mazbata töreni ve hemen akabinden belediyeye girişi ve belediyede açık, belediyedeki açıklamalarını ekranlara getireceğiz bu hafta birebir programında. Sizleri baş başa bırakıyoruz.
Sayın Belediye Başkanım, Sayın Merkez İlçe Başkanım, protokolümüzün değerli üyeleri, kıymetli Ispartalılar, mazbata törenimizin hoş geldiniz, şeref verdiniz. Kıymetli hanımefendiler, beyefendiler, Yüksek Seçim Kurulumuzun Isparta Merkez İlçe Başkanımız Sayın Çağrı Kılıç Beyefendi'yi mazbata töreni için kürsüye davet ediyorum. Buyurun Sayın Başkanım.
otuz bir Mart yerel seçimlerinde yeniden Isparta Belediye Başkanı seçilen Sayın Şükrü Başdeğirmen Beyefendi'yi, kıymetli eşi Şadiye Hanımefendi'yi ve oğlu Celal Başdeğirmen Beyefendi'yi alkışlarınızla mazbatasını almak üzere kürsüye davet etmek istiyorum.
Ee, Sayın Başkanımı tebrik ediyorum. Başarılarının devamını diliyorum. Ee, seçimlerin vatanımıza, milletimize hayırlı olmasını is- e, diliyorum. Ee, Isparta'yı e, en güzel şekilde yöneteceğine, idare edeceğine, belediye hizmetlerini tam ve kusursuz yerine getirdiğine, getireceğine inandığımız başkanımıza da hayırlı uğurlu olsun diyorum. Bugün biliyorsunuz Avukatlar Günü, tüm Isparta'daki saygıdeğer avukatlarımızın gününü kutluyorum.
Ben de Sayın Başkanıma ve bu heyete, tüm arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Avukatlar Gününüzü bize vermiş olduğunuz destekleri de ayrıca tebrik ediyorum, teşekkür ediyorum.
Isparta seninle gurur duyuyor, tamamlanan hizmetleri güven oluyor. Şükrü Başkan deyince ilk akla gelen, çalışkan, üretken ve şehrini seven. Şükrü Başkan deyince ilk akla gelen, çalışkan, üretken ve şehrini seven. Türkiye yüzyılı, reisin yılı, yirmi yıldır istikrar ve güven dolu. Türkiye Yüzyılı reisin yılı, yirmi yıldır istiklal.
Kıymetli hanımefendiler, beyefendiler, konuşmalarını yapmak üzere Isparta'nın yeniden seçilen belediye başkanı Sayın Şükrü Başdeğirmen Beyefendi mikrofonu teslim ediyorum.
Çok değerli dostlarım, arkadaşlarım, değerli mesai arkadaşlarım, hanımefendiler, beyefendiler, dava arkadaşlarım, hepinizi saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Seçimlerden sonraki bu önemli günümüzde, mazbata törenimizde yanımızda olduğunuz için, bu önemli ve değerli günümüzde yanımızda olduğunuz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Değerli misafirlerim, dostlarım, arkadaşlarım, otuz bir Mart iki bin yirmi dört seçimlerini geride bıraktık. Rabbim nasip etti, siz değerli vatandaşlarımız, hemşerilerimiz ve tüm dostlarımızın oylarıyla vazife yeniden bizlere tevdi edildi. Bunun ne kadar değerli, ne kadar anlamlı, ne kadar gurur verici ve onur verici olduğunun bilincindeyim. Bunun sorumluluğunun ne kadar üst seviyede olduğunu da çok iyi biliyorum. Sizlerin vermiş olduğu oylar mutlaka karşılığını bulacaktır. Beş yıl önce yine böyle bir mazbata töreninde, o zaman Halk Eğitim Merkezi'nde yapmıştık. Bu görevi bizlere tevdi etmiştiniz. Ondan sonraki beş yıl içerisinde hem beş yılımızı, geçtiğimiz beş yılımı değerlendiren, hem de bundan sonraki beş yılda neler yapabileceğimizin anlamı olan bu güzel sonucun kıymetini bilerek önümüzdeki beş yılı en iyi şekilde geçireceğiz. Öncelikle bir önceki dönemde yaptığımız gibi yakamızda parti rozetimizi değil, Türk bayrağını taşıyarak bu yıl dönemde, beş yıllık dönemde de aynı hizmetleri yerine getireceğiz inşallah. Beş yıl önceki yapmış olduğumuz beş yıl içerisinde çalışmalarımız, bundan sonra da yapacağımız çalışmalarımız memleketimize öncelikle hayırlar getirsin. Değerli misafirlerimiz, Gerçekten öyle büyük bir sorumlulukla, öyle bir istek ve heyecanla bu görevi alıyorum ki sanki ilk kez, daha ilk kez belediye başkanı olur kadar çok heyecanlıyım. Bu heyecan inşallah hiç bitmez. Hep beraber şehrimizi çok daha güzel yerlere götürürüz. Burada tabii ki bizler ekibimle beraber beş yıl hizmet ettiğim meclis üyelerimiz, personelde olan mesai arkadaşlarım hep beraber hizmet ettik. Ve sonucunda da güzel bir sonuçla, Türkiye'ye örnek olan bir sonuçla sandıkları kapattık. Sayın Cumhurbaşkanımıza şu sözü vermiştim. Sayın Cumhurbaşkanım, inşallah bu dönem oyunu en çok artıran il Isparta olacaktır dedim. Benim elimi kaldırdığında İstanbul'da Isparta istiyorum deyince Sayın Cumhurbaşkanım Isparta'yı size getireceğim Allah'ın izniyle ama en fazla oy alan il olarak getireceğim dedim. Rabbim nasip etti. Rabbim nasip etti. Bu sonucu aldık. Burada tabii ki hiçbir şeyi hiç kimse kendi başına yapamaz. Bunun bilincindeyiz. Mutlaka ekip işi, beraber çalıştığı ekibi, beraber olduğu teşkilatı, beraber olduğu ailesi, dostlarıyla bu işler yürüyerek bugünlere geliyor. Eğer ki bizler ekip çalışmasının dışına çıksaydık bu başarıyı elde etmemiz mümkün değildi. Öncelikle istişare. Bizler sürekli istişare ederek hizmetlerimizi ortaya koymaya çalıştık. Milletvekillerimizle, il başkanlığından tut tüm teşkilatımızla, yönetim kurullarıyla, tüm arkadaşlarımızla bu yola, bu yola, bu davaya kendisini koymuş, gönlünü koymuş arkadaşlarımızla beraber çalışarak bu başarıyı elde ettik. Türkiye'de sadece Isparta bir önceki aldığı dönemdeki oydan daha fazla oy alarak göreve gelen bir belediye olduk. Ve bundan da çok büyük gurur duyduk. Bu takdirler sizlerin sayesinde. Sizler bize destek vermeseydiniz, sizlerle beraber bu yolu yürümeseydik, burada o başarıyı elde etmemiz mümkün değildi. Yani biz aynı şekilde devam ederek, birlik beraberlik içerisinde yürüyebilirsek Isparta'mıza çok daha güzel, çok daha fazla hizmetleri sunabileceğimiz inancındayım.
Değerli arkadaşlar, değerli hemşehrilerim, bu hizmetleri yaparken bize tabii ki milletvekillerimiz çok destek oldu. Bir önceki dönemdeki milletvekillerimizle bu dönemdeki milletvekillerimiz Ankara'ya gittiğimiz zaman hiçbir zaman bizleri yalnız bırakmadılar. Ne zaman bir bakana gidecek olsa veya farklı şekilde hizmet işimiz olsa orada hemen yanımızda oldular. Teşkilatımız her zaman bizimle beraberdi. Son çalışma anında bile bu seçim çalışmasında da o kadar güzel hizmetlerle birlik beraberlik içerisinde çalıştık ki ve sonuçta da burada bu coşkulu dostane beraberliği sağladık. Bizler vatandaşa en yakın şekilde yanında olarak onların her türlü ihtiyacını görerek bugünlere geldik. Şimdi Türkiye'deki sonuçlara baktığımız zaman yorumlar yapılıyor. Ya oraya çok hizmet edilmişti, orada bu kadar şey yapıldı, Isparta'ya şu yapıldı. Daha fazlasını yapmak, daha iyisini yapmak bizlerin vazifesi. Her şeyin daha iyisini yapabilmek ve ülkemizde bu yarışın en önünde olmak bizler için çok önemliydi. Çok şükür. Ama biz şunu yaptık tabii ki iki bin on dokuz Mart otuz birindeki seçimde seçimi kazandıktan sonra hiçbir vatandaşımızı ayırt etmedik. Bize oy verdi vermedi demedik. Hangi mahalle bize oy vermediyse biz o mahalleye hizmet etmeyiz demedik. Okullara yapacağımız hizmetlerde bundan bize ne, bunun işi Milli Eğitim'in demedik. Sağlık kurumlarında yapılması gereken çalışmalarda evlere gidip sağlıklı hizmetlerini verirken bizim işimiz değil sağlık işi, Sağlık Bakanlığı, Sağlık Müdürlüğü yapsın demedik. Spor, gidin her şeye Gençlik ve Spor Bakanlığı yapsın demedik. Isparta'mızı bir spor cenneti olma yolunda ilerletiyoruz. Yani köyler bizim mücavir alanımızın içerisinde değil demedik. Hiçbir şekilde, hiçbir bahane, pandemi oldu da şunu yapamadık veya farklı işte afetler yaşadık, ekonomik kriz oldu da yapamadık demedik. Vermiş olduğumuz sözlerin yüzde doksanını yerine getirerek bugün karşınıza geldik. Alnımız açık, başımız dik, gururla gittik. Çünkü biliyoruz ki bize hiçbir vatandaşımız olumsuz bir şey söylemeyecek. Hiçbir yerde belki de olmamıştır. Çıktığımız mitinglerde mikrofonu halka bıraktık. Konuşabilirsiniz dedik. Aslında o kadar riskli bir şey ki mikrofonu halkın içine koymak tam seçim arifesinde. Seçim arifesinde bunu hiçbir belediye başkanı yapmaz. Olur ya içinden bir tanesi başka şey söyleyebilir. Memnuniyetsiz olduğu bir şey vardır, ona bir şey diyebilir. Ama Allah'ın izniyle herkese tek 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 mikrofonu uzatabilen bir belediye başkanı olduk.
Ve hiçbir yerde kimseyi ayırt etmedik. Bana oy verdi, vermedi demedik. Herkesi eşit tuttuk. Her ilimiz, ilçemize, mahallemize, köylerimize, beldelerimize ne kadar yapılması gereken hizmetimiz varsa hepsine taşıdık. Bizler merkez köylerimize doğalgazı götürürken bunlar bizim işimiz değildir demedik. Köylerimizde ve Isparta'mızda yüz beş tane yanan ve oturulmayacak durumda olan evleri yaparken bunlar bizim işimiz demedik. Değil demedik. Sadece Isparta'nın çizgisinin içerisinde, mücavir alan çizgilerin içinde kalmadık. Her yere, her şekilde devletimizin bize vermiş olduğu imkanları taşıyarak devletimizin milletine hizmet etmede sürekli yarış halinde olduk. Ondan dolayı da çok gururluyuz ve mutluyuz. O kadar çok evine gidip ihtiyacını karşıladığımız, bütün insanlarımızın işini gördüğümüz vatandaşlarımızla karşılaşıp onların dualarını almak bizleri her zaman için mutlu etmiştir. Ben buradan tüm vatandaşlarımıza, bize güvenen, bizim bu işte başarılı olabileceğimize inanan ve önceki dönemde aldığımız oydan daha fazlasını veren tüm halkımıza sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Bir beş yıl daha sağlık, sıhhat, afiyet içerisinde bizlere tevdi ettiğiniz bu ulvi görevi yapmaktan çok büyük onur duyacağım. Bu güveninizi boşa çıkarmayacağım. Tüm vatandaşlarımızın oy versin vermesin, hepsinin taleplerini bugüne kadar nasıl yaparak geldiysek bundan sonra da yaparak devam ettireceğiz Allah'ın izniyle. Evet, değerli arkadaşlar, lafın kısası, Rabbim bize bu görevi nasip ettiyse o nasibi en iyi şekilde sonuna kadar hak, hukuk, adalet içerisinde hiç kimsenin hakkını başkasına geçirmeden, belediyemizin hakkını da kimseye yedirmeden bu görevi yaparak tüm insanlarımızın hizmet alabileceği şekilde hem vaktimizi hem de nakdimizi harcamaya devam edeceğiz. İnşallah önümüzdeki dönemde o kadar güzel projelerimiz var ki o büyük projelerin hepsini sizlerin önüne getireceğiz. Ve şu anda daha da güçlü olduğumuzu görüyorum. Daha da bu işi başaracak durumda olduğumuzu görüyorum. Çünkü Cumhurbaşkanımız dedi ki kazanan illeri gezeceğim. Biliyoruz ki iller arasında bizi de önceliğini alacaktır. Çünkü almış olduğumuz oyla, oy farkıyla biz bunu hak ettik. Ve çok güzel hizmetleri Cumhurbaşkanımızın Isparta'mıza sunacağından da hiçbir şüphemiz yoktur.
Evet, milli irade tecelli etti ve sonuçta demokrasimiz olması gereken durumla sonuçlandı. Allah hepinizden razı olsun. Rabbim aldığımız görevde sizlerle beraber hayırlı işler yapmayı nasip eylesin. Rabbim bu güzel kutsal görevi bu mübarek günde hem cuma günü hem de bin yıldan daha hayırlı olan Kadir Gecesi günü, Kadir gününde almamız bizim için çok da önemli olduğunu düşünüyorum. Bu mübarek günde atmış olduğumuz ilk adım, belediye şimdi gidip belediyemize gireceğiz. Mazbatayı almadan belediyeye gitmedim. Görevim bende olmasına rağmen. Ama bazı yerlerde görüyoruz ki daha seçim sandıklarında fazlalıklarını gördükleri zaman kapıları kırarak girenler var. Biz burada yaşadık bunu daha önce ama şu anda bizim yapmış olduğumuz mazbatayı almadan etik olan belediyeye girmemektir. Biz dört gündür girmedik. Evet, bu cumanın yüzü suyu hürmetine, Kadir gecemizin yüzü suyu hürmetine Rabbim kızıma da şifa versin. Geçen iki bin on dokuzdaki mazbata töreninde dört kişi fotoğraf çekilmiştik ama şimdi üç kişiyiz. Ailem, oğlum, eşim. Rabbim onu da bize bağışlasın ve hep beraber bu güzel günleri daha güzel, daha farklı şekilde yaşamayı bizlere nasip etsin. Bu güzel mazbatayı almamda tabii ki siyasi olarak milletvekillerimiz, teşkilatımız, Cumhurbaşkanımızın bize vermiş olduğu destek, bakanlarımızın vermiş olduğu destek, personel arkadaşlarım, mesai arkadaşlarım, meclis üyelerim, bir önceki dönemdeki çalıştığım meclis üyelerim, şimdi de bugünden sonra çalışacağım değerli meclis üyelerim. Hepsiyle beraber Allah'ın izniyle bu başarıları elde ettik, elde etmeye de devam edeceğiz. Ama teşekkür ederim. Ama tabii ki en çok da yanımda olan, beraber bu yolu yürüdüğüm eşim Şadiye Hanım'a, Şadiye Hanım'a ve oğlum Celal'e ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Rabbim bu hayırlı yolu bizlere daim kılsın. Hep beraber hiç eksiksiz sağlık, sıhhat, afiyet içerisinde de beş yıl içerisinde en güzel hizmet etmeyi de nasip etsin diyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. Teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun.
Isparta Belediye Başkanımız Sayın Şükrü Başdeğirmen ve onun en büyük yol arkadaşı Şadiye Başdeğirmen. Belediyemize hoş geldiniz.
Bundan beş yıl önce yine bir Nisan ayının ilk günlerinde rahmet damlalarının yağdığı bu kutlu vakitlerde özel zaman dilimlerinde ellerimizi yüce dergahına açtık, yalvarmıştık. Allah'ım bu aziz vatanın, necip milletin, güzel ilimizin, gül yüzlü insanların tekrar hüsnü kabulleriyle, tercihleriyle tekrar ilimizin şehremini olma vasfını kendisine yüklediğimiz ağabeyimiz, başkanımıza çıkmış olduğu bu yolda kolaylıklar ve üstün başarılar nasip eyle ya Rabbi. Her türlü kazadan, beladan, kem sözden, kem gözden hıfzı emin eyle ya Rabbi. Milletimize, devletimize güzel hizmetler yapabilecek cesareti, başarıyı ve ufku kendisine nasip eyle ya Rabbi. Başlayacağı bu yeni görevinde ikinci beş yılında kolaylıklar ve güzellikler nasip olması için, hep beraber mutlu günlerde, hep güzel aminlerle bir araya gelebilmemiz için, Allah rızası için El Fatiha. Hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Sayın Başkanımız ve ailesi makamına geçiyor. Ziyaret etmek isteyen vatandaşlarımızı da bekliyoruz.
Değerli mesai arkadaşlarım, hanımefendiler, beyefendiler, öncelikle hepinizi saygıyla selamlıyorum. Rabbim utandırmasın. Görevi aldık çok şükür. Allah tekrar nasip etti bu ulvi görevi. Ee, inşallah hep beraber Isparta'mıza en iyi hizmeti verebilmek için mücadelemiz başladığımız yerde hiç durmadan, bugün de durmadan devam edecektir inşallah. Ara vermeden bütün projelerimiz sağlıklı bir şekilde sonuca erecektir. Sandıkta gördük ki tek Türkiye'de oyunu artıran il olmuşuz. Ne kadar güzel bir şey değil mi? Yani her şeyin üstünü, en iyisini Isparta olarak beş yıldır yaparak geldik. Nerede bir gariban var, nerede bir afet var, nerede sıkıntılı bir şey var, onların yanında olduk. Her zaman için hangi canlı bize ihtiyacı varsa biz o canlının yanında olduk. Ve bugünlere öyle geldik. Siz vatandaşlarımız, dostlarımız, arkadaşlarımızla beraber de başarıya ulaşarak bugün yeniden burada bu görevi almanın mutluluğunu yaşıyoruz. Rabbim bunu isim olarak da olmasa parti olarak devam etmeyi nasip etsin inşallah. Bu AK Parti belediyeciliğini Cumhurbaşkanımızın o vizyonuyla beraber yaparak devam etmeyi hepimize nasip etsin. Çünkü
Isparta seni koyuvermez daha rahat.
abi önemli olan önemli olan partimizin hizmetine devam etmesi. Yani isimler değişir ama ama Allah'ın izniyle parti ismi, kişi isimleri değişir, parti ismi değişmesin ve bu hizmeti en üst seviyede almayı da nasip etsin Rabbim. Burada hizmete devam edeceğiz. Hepinize teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Selam söyleyin. Allah razı olsun. Allah'ın izniyle inşallah. Allah razı olsun.